Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli mümin ve mümine dostlar. Bugün sizlerle beraber sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere iletmiş olduğu, söylemiş olduğu sabırla ilgili o kutsi hadisi okuyacağız inşallah. Rabbim okumuş olduğumuz tüm hadisi şeriflerle gereğince amel edebilen kulları zümresine bizleri, cümlemizi dahil eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve an Enes radıyallahu anhu ennehu kal. Allah kendisinden razı olsun, Enes bin Malik'ten rivayet edildiğine göre o şöyle dedi. Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle söylerken işittim. Peygamberimiz şöyle buyuruyor. İnnallâhe azze ve celle kal. Allah azze ve celle şöyle buyurmuştur. Yani Peygamberimiz Allahu Teala şöyle buyurmuştur diyerekten bizlere bu hadisi şerifin kutsi hadis olduğunu bu şekilde bildiriyor. Nedir kutsi hadis? Yani manası Allah'tan, lafzı peygamberden olan hadisi şeriflere biz kutsi hadisi şerif deriz veya vahyi gayrimetlu hadisi şerif deriz. Yani Kur'an-ı Kerim'de geçmeyen ama Allah'tan Peygamber Efendimiz'e bildirilen hadislere biz e, kutsi hadis diyoruz. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. İzebteleytu abdi bihabibeteyhi. Şayet ki kulumu iki sevdiği ile imtihan ettiğim zaman fesabera, eğer ki o sabrederse avveltuhu minhumel cenne. İşte o sabrından dolayı kendisine cenneti veririm. Yani kendisine cennet verilir. Ravahul Buhari. Bu hadisi şerifi Buhari kitabına yer vermiş. Yani kitabında bu hadisi şerife yer vermiştir değerli dostlar. Yani burada tam bir tercüme edecek olursak Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kulumu iki sevdiği, yani burada iki sevdiğinden kastettiği şey iki gözü. Kulumu iki gözünü kör etmekle imtihan ettiğim zaman, yani iki sevdiğiyle imtihan ettiğim zaman, eğer ki o sabrederse o gözlerine karşılık olarak ona cenneti veririm diyerekten Allahu Teala bizlere bu durumu müjdeliyor. Peygamberimiz de bizlere iletiyor.
Yani burada dolayısıyla gözlerin de ne kadar önemli bir organ olduğunu anlayabiliyoruz değerli müminler. Gözler insanlar için önemli bir organdır. Dünyayı görebilen, yani dünyayı görmemizi sağlayan çok önemli bir organımız. Dolayısıyla bunu kaybetmek, yani görme duyumuzu, yetimizi kaybetmek çok zor bir durumdur. Dolayısıyla biz, yani her kim bu durumda olup da sabrederse, bunun Allah'tan geldiğine inanıp da sabrederse, mükafatını Allah'tan beklerse, Allah kendisine cenneti vereceğini bu hadisi şerifte, kutsi hadiste bildiriyor. Yani tabii ki bu ağır bir yük. Hatta bunu Mübarekfuri Tuhfetül Ahvezi eserinde, yani Bezzar'dan nakledilen bir hadis-i şerifte Peygamberimizden e, naklediyor. Mübarekfuri kitabına alıyor bunu. Diyor ki orada Peygamberimizden nakledilen bir hadis-i şerife göre hiçbir kul dininden dönmesi hariç, yani hiçbir kul dininden dönmesi hariç gözlerini kaybetmekten daha ağır bir belaya uğramış değildir. Dolayısıyla bu kadar ağır bir imtihan olduğu için mükafatı da o derece büyük olacaktır inşallah. Allah kimin hayrını dilerse ona musibet verir. Ve hiçbir zaman şunu unutmayalım. Mükafatın büyüklüğü sıkıntının büyüklüğü kadardır. Dolayısıyla başımıza bir musibet geldiği zaman biz Allah için sabrettiğimiz müddetçe, Allah için dayandığımız müddetçe Allah bizlere çok çok bizim razı olacağımız mükafatlar verecektir. Ve şunu da asla unutmayalım. Gerçek sabır ilk, yani zorlukla ilk karşılaşma anında olur. Dolayısıyla bir belaya uğradıktan yirmi gün, otuz gün sonra ben sabrettim, Allah'tan geliyor demek aslında sabır olsa da tam manasıyla sabır sayılmıyor. Dolayısıyla o ilk anda, o belaya uğradığın ilk anda sabredebiliyorsan ne mutlu sana, ne mutlu bize. Allah bizleri hakkıyla sabredebilen kulları zümresine dahil eylesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.